Üniversite öğrencileri Aşık Veysel'in hayatını anlatan bir kısa film çekti. Telli Tahta adlı filmde Ozan'ın aşık olma süreci anlatılıyor.
Uzun ince bir yoldayım.
Uzun ince bir yoldayım, benim sadık yarim kara topraktır ve daha niceleri. Büyük halk ozanı Aşık Veysel, üniversite öğrencileri tarafından unutulmadı.
Adım Veysel. Sivri alandan geliyoruz. Bu da Küçük İbrahim.
Karabük Üniversitesi öğrencileri Aşık Veysel konulu kısa bir film hazırladı. Telli Tahta isimli filmde Büyük Ozan'ın aşık olma süreci anlatılıyor.
Ders sazımı elime aldığımda başlar.
Ovacık ilçesindeki çekimler 4 hafta sürdü.
Filmimizin danışmanlığını Nazen Ersüzer yapıyor, Aşık Veysel'in torunu. Kendisi de bize çok destek verdi sağ olsun. İnşallah Mayıs'ın sonuna doğru sevenlerle buluşacak.
Kısa filmde rol alan öğrenciler böyle bir projede yer almaktan mutlu.
Gülizar karakterini oynayacağım. Aşık Veysel'in ikinci eşi olan. Aşık Veysel sevgisi beni 9 saatlik bir yoldan buraya getirdi. Bu büyük bir onur.
Telli Tahta kısa filminde Aşık Veysel karakterini oynuyorum. Bu karakteri oynadığım için hem gururluyum hem de çok şanslı hissediyorum kendimi.
Numan Çakır geçen yılda Aşık Veysel'in bir günlük hayatını anlatan Çiçeğin Beyi isimli kısa filmi çekmişti.